Evet arkadaşlar, Emir'in beklenen kargosu sonunda geldi. Şimdi kendisi okulda, okuldan geldiğinde kargosunu hep beraber açalım. Emir, bugün okulda ne yaptınız böyle? Gel bakayım buraya bir söyle.
Çünkü kurabiye yaptık.
Öyle mi? Öğrendin mi peki?
Evet. Ama ya.
Gelmiş midir?
Yanlış
Evet geldi.
Açmadın değil mi?
Hayır açmadım, sen açacaksın. Hadi gel.
Öyle ya.
Ne yazmam gerekiyor?
YUSUF EMİR Kara. YUSUF EMİR Kara. Önce kadar ışık bakayım o kadar.
Allah Allah.
O kadar ya.
Hepsi sığar mı?
Bir de hot bir ya.
Tamam.
Bu kadar yeter.
Bütün sevdiğin oyuncaklarını yazacağız yani.
Evet.
Peki.
Bir de kara da.
Kara Panter yazayım. Kara Panter geldi bugün. Bakalım nasıl bir şey. Yine dansa başladı. Hadi birazcık hızlı gidelim. Ben senin yerinde olsaydım çok hızlı giderdim. Hadi hadi birazcık hızlı gidelim.
Anne, sen benim olsaydın koşardın değil mi?
Evet. Aa, araba çıkabilir ama kenardan. Emir kayboldu. Emir nerede? Emir nerede acaba? Emir nerede acaba? <laughs> Şimdi kargomuzu açacağız değil mi oğlum?
Açacak mı? Açabilir miyim?
Tabii ki sen açacaksın. Ben sana önce bir makasla yardım edeyim. Bir saniye. Sen bana... Aa, hiç beklemedi Emir. Hiç beklemedi. İnanmıyorum. Hiç beklemedi. Paketi parçaladı. Hadi aç bakalım.
Ya. Ya. Ya böyle ben çok seviyorum bu kara partiyi.
Hadi biraz hızlı.
Hiç istemiştim ya. Ay.
Yardımcı olayım bir dakika.
Ay.
Evet, poşetini çıkardık.
Evet.
Şimdi bu kutuyu açacağız.
Evet.
Çevirelim bakalım. Evet, şurada bir bant var.
Bak burada. Evet, burada bir bant var.
O bantı keselim.
Evet, kesek. Makas çocuklar çok tehlikeli değil mi?
Evet anneciğim. Şimdi hediye paketini aç. Evet. <laughs> Paketini hediye paketine koymuşlar. Çevir bakalım. Çek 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 çek.
Ne bu sizin bu?
Geliyor. Allah'ım nasıl çirkin bir karakter. <laughs>
Ya.
Ama gerçekten öyle. Çevir bakalım.
İsmine bak.
Bakalım.
Oyuncak adama bak, alemine bak.
Evet.
Bak.
Verebilir misin? Ben bir bakayım ona. Yakından kutusuna. Evet, şöyle bir şey bakın.
Açabilir miyim?
Bak, açacaksın tabii ki anneciğim. Şöyle bakalım. <gasps> Allah'ım, nasıl bir karakter.
Şuna bak. Şurada su bak ama var altına. Altında da hiçbir şey yok.
Evet. Şimdi getir bakalım, bantlı yerlerini açalım. Şeyle, makasla.
Şundan tutar mısın?
Oradan kesmeye gerek yok. Arkada şey var. Bak şurada bant var. O bantı açalım.
Ana kutusunu kesmeyin.
Tabii ki de kesmiyorum. Kutusunu keser miyim?
Altından kesmişler.
Heh, çek bakalım. Ayaklarından çek bakalım, çıkacak mı? Çek bakalım. Çek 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 çek. Çek. Aa.
Oyuncak kadar.
Olamaz.
Oh my God.
Dön dön dön.
Oh my God.
Ne oldu? Bir dakika dur. Onu hemen tamir... Aa. Aa, böyle bir şey olamaz. Kutudan nasıl çıktığına inanamıyorum şu anda.
Don don don.
Bir saniye.
Don don don.
Bir saniye, onu hemen takalım. O öyle olmaması. Arkadaşlar gövdesi ayrılmıştı bacaklarından ama ona taktı Emir. Yani güzel. İdare eder bir oyuncak. Bir saniye, şu arkasındaki pimi çıkaralım. Şimdi bas bakalım düğmesine, sesi çıkıyor mu? Evet.
Ama yine aynı ses.
Evet, yani bu karakterlerde neden böyle hep aynı sesler çıkıyor anlamadım ama.
Bakın, bakın. Şuna bakın, şuna bakın. Bakın.
Bakabilir miyim bir karakter?
Kara panter.
Evet. Oo, ellere bakar mısın ya Emir, bu nasıl el? Ne kadar büyük. Bakayım bir saniye. Kollarını falan hareket ettirir misin sen? Evet, bir sıkıntı yok değil mi anneciğim?
Evet, sıkıntı yok.
Ya beli ilk başta koptu ama o çıktı yani, geri yerine takabildik.
Robotuma bineceğim.
Sevdin mi?
Sevdim.
Evet. Hadi o zaman arkadaşlara bay bay yap.
Bye bye.
Ama bakarak bay bay yap, öyle olmaz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kal.